Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Turan. Biliyorsunuzdur, ben YouTube videosu çekiyorum. Şimdi burası benim miydi hatırlamıyorum. Benim yer neredeydi? Dur bekle. Şu muydu? Yok. Arkadaşlar bugün güncelleme yapılmış. Şu yaratık gelmiş yeniden. Yenilenmiş şu yaratık. Şimdi benim burada biliyorsunuz şu yoktu. Şu yoktu. Nerede? Şu galiba yoktu. Ama şu anda bazı şeylerim gözükmüyor olabilir. Şimdi ben bunu alabildim ama şu an elime geçmiyor. Şunu atalım, sonra şunu atalım. Şimdi şuradan çıkartalım. Şimdi içelim bakalım. Şimdi zombi oldum ama niye? Ben kollarımın uzamasını istiyorum. Şimdi bunu yine içelim. Çok garip oldum. Öldü. Öldü. Neyse. Ben yaratık için malzeme halledeyim. Arkadaşlar şimdi sinek arabası geçecek. Birazcık korkuyorum. Bu yüzden kapımızın önüne geçtim ve ben hiçbir şey geçmiyor. Arkadaşlar galiba eşyalarım yeniden almalı. Ya arkadaşlar şimdi size şeyin yerini göstereceğim, biberin. Biberin. Şimdi biberin yanına gidiyoruz. Biliyorsunuz çok kötü bir ses. Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Bakın burası görüyorsunuz. Bak buraya geliyorsunuz, şu kaktüsün arkasına geçiyorsunuz. Sonra buradan giriyorsunuz. Sonra buraya atlıyorsunuz. Burada şurayı görüyor musunuz? Burada biber var. Burada parkur yapıyorsunuz. Sonra oraya gidip biberi alıyorsunuz.
Oraya çıkma.
Anladınız mı?
Oraya hep pire.
Hayır. Öldüm.
Orası hep pire.
Olamaz. Dur. Teleport olalım.
Ha, oraya oturmayın ha. Oraya oturma. Ben sabah geldim dayanamadım dedim.
Arkadaşlar şimdi galiba oyun bug'a girdi.
İyi ki demişim, adam şuradaki mutfak yerinde çalışan adam serinlemek için gelmiş günah.
Şimdi şuraya basalım.
Abi dedim bir şey diyeceğim, yanlış anlama dedim.
Şuraya bas.
Vallahi bize dün orada hep pire sardı dedi.
Çıktım.
Bir kaçışı var adamın, yazık.
Şuraya.
Ben de az
Ay yeniden girdim. Ya olamaz ya. Arkadaşlar bugün düzgün video çekemiyorum çünkü biraz kafam döndü. Şuraya bas, şuraya ve şuraya bas. Şöyle. Şimdi hangi oyuna girsem? Hangi oyuna girsem? Acaba şuna mı girsem?
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda iki kişi daha var. Onlar da sokak arkadaşı.
Şimdi şu oyuna gir. Evet. YouTube arkadaşım geldi. Yani abi.
Evet. Ben geldim.
Onu göremeyince ben de tek çekmeye karar verdim. Şimdi Roblox videosu çekiyorum ben. Arkadaşlar şimdi oyuna giriyorum. Birazcık garip ama yine de güzel bir oyun.
Arkadaşlar beni tanımıyorsanız ilk videomuza bakabilirsiniz.
Evet. Birazcık seslerimiz birbirine de benziyor. Karıştırabilirsiniz.
Bilmeyenler için benim adım Yavuz.
Ve ben de patladım. Headshot. Şuradan gemiyi alıp böyle atlıyorsunuz aşağıya. Sonra şöyle oturuyorsunuz. Sonra da şuradaki adaya gidiyorsunuz. Bir tane şu topun özeli var. Yani ateşi var. Da ben gitmeye giremem.
No ben ne?
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Efendim anneciğim.
Gidiyoruz. Şuradan atla. Şuraya tahta koy. Galiba yanlış yere adaya geldik arkadaşlar. Şimdi koy şunu. Allah Allah Allah. Öldüm. Ya ben bu oyunda fazla iyi değilim. Da ben niye böyle uğraşıyorum? Aslında benim gemilere geçip gemileri patlatmam lazım. Aynı ada savaşları gibi. Yani kule savaşları. Acaba ben buradan geçebilir miyim? Aa, adam. Neyse artık çok.
Yok anne, arka sokağa gitmiyoruz.
Hayır.
Buradayız.
Koy. Allah. Arkadaşlar ben bu oyundan bıktım artık ya. Hiç bu oyunu sevmiyorum. Çok kötü bir oyun. Girmek isteyenler girsin ama iğrenç. Yani son kötülükle söylüyorum, iğrenç son derece.
Ne iğrenç?
Bir tane oyun var. Gemi savaşları. Şimdi bir tane korku asansörü oyuna girdim. Yani korku karakterler var. Evet, korku karakterleri geliyor. Bakın Freddy falan. Bakın birisi geldi. Allah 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 Allah. O ne lan? Abi kaç.
Arkadaşlar bir dakikalığına, yani bir saniyeliğine kapadık. Birazcık bağırarak. Şimdi asansöre geri döndüm ve korktuğum için... Ne korkması ya?
Yani ya korkacağım bundan ya. Parçalarsın hepsini.
Freddy.
Aa, bu Freddy, evet.
Kafasını. Çocukları sevdiği için çocukların eğlenmesi için bir yer yapmışlar. <laughs> Bir yerden tanıyanlar var. Allah. Arkadaşlar sesimi merak edenler için şu kadar açalım. Aa, bu ne? Bu ne? Aa, bu ne? Task mı? Task ne? Shop ne? Pets ne? Abi kapı açıl. Açıldı. Allah. Abi aha bu parkı tanıyanlar var mı? Bir korku adım var. Bakın galiba bu. Bu ne? Abi ne haber? Allah. Abi nereye gittin? Neyse ben birazcık parkta oynayacağım. Bak çok güzel. Kay. Kay. Korkuyorum. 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 Abi. Arkadaşlar oyun birazcık korkunç. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şimdi şu bölgeye gidince onu kesebiliriz. <laughs> Abi ben senden korkmuyorum. Ki sen beni öldüremezsin ki. Öldüremezsin ki. Çok uzak. Dur öldürsün. Aa ölmedim. Arkadaşlar video şimdilik bitmeli çünkü kolay çekiyorum.
Belki bir tane daha video çekeriz. Bugünkü video mükemmel olmaz mı?
<laughs> Doğru.
Evet, hadi.
Arkadaşlar hadi bay bay. Şimdilik videomuz bitiyor. Hadi bay bay. Bay bay.